Merhabalar sevgili izleyenler, I F A iki bin yirmi beşteki turumuz devam ediyor. Türkiye'nin gururu firmalardan bir tanesi burada bizleri Almanya'da birçok ülkede temsil ediyor. Karel, yanımızda Sinan Bey var. İlk olarak hemen size soralım. I F A iki bin yirmi beşte buradaki katılımcılara Karel olarak hangi ürünlerinizi gösteriyorsunuz?
Çok teşekkürler. Öncelikle standımıza hoş geldiniz. Siz de bize şeref verdiniz. Konu Karel olunca söylenecek aslında çok şey var. Birçok branşta etkinliklerimiz var.
Hı hı.
Ama bugün burada biz Karel olarak elektronik üretim başlığı altında yine çok fazla sektöre hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Buradaki çevikliğimizi, üretim gücümüzü ve üretim kapasitemizi anlatmak üzere buradayız.
Hı hı. İkinci sorum Avrupa pazarındaki konumuzla ilgili. Karel'in Avrupa pazarındaki konumunu nasıl değerlendiriyorsunuz ve bu fuar şirketinizin uluslararası stratejisine nasıl katkı sağlıyor?
Bu soruya geçmeden önce Karel'le ilgili önemli bir şey söylememde fayda var. Bugün burada olmamızdaki en önemli motivasyonlarından birisi de mottomuz. Dönüşüm devrede diyoruz.
Hı hı.
Transformation in Circuit. Aslında cinası böyle iki anlamlı bir şey. Hem gerçekten elektronik devrede hem de gerçekten biz bunu devreye aldık. Ciddi bir dönüşüm içindeyiz. Bütün iş birimimizle, elektronik üretim iş birimimizle beraber üretim kapasitemizi Avrupa normlarının da üstünde e, bir temiz alanın içine taşıdık ve bununla gurur duyuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E bu bize ne yaptı? Tabii Avrupa'daki en önemli oyunculardan biri haline getirdi. E tabii bir jeopolitik pozisyonumuz da çok önemli.
Evet.
Avrupa'ya oldukça yakınız. Teknolojik gücümüz, mühendislik kapasitemiz, hızımız, çevikliğimiz ve kalite seviyemizle aslında Avrupa'nın tam istediği bir oyuncu haline geldik.
Hı hı.
Bu da bize tabii önemli bir potansiyel yapıyor. Onun için de heyecanlıyız. Onu burada sunmaktan da oldukça heyecanlıyız.
Fuar kapsamında yeni teknolojileri görüyoruz. Karel'in son dönemde odaklandığı teknolojiler neler?
Karel olarak aslında yani dört ana başlığı size söyleyebilirim.
Hı hı.
Bir tanesi IoT ve akıllı ev diyebiliriz.
Hı hı.
Yani bugün bizim repertuarımızda üretim yaptığımız ürünlerin çoğu connected.
Hı hı.
Yani insanlar aslında küçük bir blender bile olsa, bulaşık makinesi bile olsa onun bağlantılı olması kullanıcıya bir güç veriyor. Biz de bu konuda hem ülkedeki hem bulunduğumuz coğrafyadaki en büyük güçlerden biriyiz. Hem tasarım anlamında hem üretim anlamında.
Hı hı.
Bu bir tanesi. İkincisi ise otomotiv.
Hı hı.
Artık otomotiv gerçekten çok değişti. Özellikle elektrikli arabalarla bizim hem tasarım gücümüz hem üretim gücümüz buraya çok hizmet ediyor.
Hı hı.
Şimdi tüm bunları yaparken bazı şeyleri görmemezlikten gelmemeniz lazım. Bu da tabii ki sürdürülebilirlik. Üçüncü en önemli konu başlıklarından bir tanesi de sürdürülebilirlik ve karbon ayak izi.
Hı hı.
Artık günümüzde her şey enerji ve dünya kaynakları biraz azalmaya başladı. Artık sınırdayız, ground zero'dayız deniyor. Öyle olunca biz buna çok dikkat etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Son olarak da aslında biz buna Derin tasarım demek istiyoruz. Derin tasarım da bizim çok üstünde düştüğümüz trendlerden bir tanesi. Karel olarak yaklaşık iki yüzün üstünde Ar Ge personelimiz var.
Hı hı.
Birçok şeyde, birçok farklı sektörde tasarım gücümüz var. Derin tasarımdan kastımız da şu: çözüm ortağımızın, dostumuzun bize gelip şunu söylemesini istiyoruz.
Hı.
Ya benim bir fikrim var, benim bir hayalim var. İşte bu hayali beraber dönüştürelim. Yani dönüşümü devreye alalım istiyoruz.
Peki Türkiye ve Avrupa pazarı arasında elektronik üretim taleplerinde nasıl bir fark görüyorsunuz?
Şimdi Avrupalı'nın beklentisi biz Türkiye'nin, Orta Doğu'nun, hatta Kuzey Afrika'nın beklentisinden çok farklı.
Hı hı.
Avrupalı kalite, sürdürülebilirlik konusunda ve sözü tutma anlamında çok sert.
Hı hı.
Bizim coğrafyamızda ise fiyat, hız ve çeviklik önde. Tıpkı Türkiye gibi bir bağ kurmaya çalışıyoruz Avrupa ile kendi coğrafyamız arasında.
Hı hı.
İşte bu iki farklı isterleri bir araya getirmekte oldukça başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Bu fuar da bunun için çok iyi bir fırsat.
Geçtiğimiz dönemde çok haberlerini yaptık. Küresel tedarik zinciriyle ilgili. Tabii ki sorunlar yaşadık. Buradaki dalgalanmalar sektörünüzü nasıl etkiliyor?
Çok etkiliyor. Biz elektronik sektöründe olan bütün oyuncular, bugün bu holde olanlar da zaten aslına bakarsanız buna çok alışkın.
Hı hı.
Daha önceki, korona öncesi dönemlerde biz bunları özellikle yarı iletkenlerde yaşıyorduk.
Hı hı.
Birden size bir mail gelir, bir alokasyon var, bütün hayatınız değişti derler.
Hı.
Koronadan sonra bu ciddi bir yarı iletken krizi olarak bize geldi ve aslında elektronik camiası bu konuda oldukça bilinçlendi ve bu kasları güçlendi.
Hı hı.
E biz Karel olarak da ülkedeki ve Avrupa'daki sayılı üreticilerden biri olarak bununla ilgili aslında bütün çözümlerimizi aldık. Alternatif tedarikçiler, alternatif yöntemler, müşterimizle uzun vadeli anlaşmalar, stratejik işbirlikleri, stoklanmayla bunları çözebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Günümüzde de hiçbir şey düzeldi diyemem. Hala Süveyş kanalı kapalı. Gemi getirmek uzak doğudan çok zor. Çok şükür ki biz buna Karel olarak oldukça hazırız.
Hı hı. Son olarak Karel'in E M S müşterilerine ve sektöre vermek istediği mesaj nedir? Fuar kapsamında onu da sizlerden alalım.
Şimdi bize bir, bugün elektronik kart üreticisi olarak buradayız ama elektronik kart bizim için sadece kart değil, bir yolculuk.
Hı hı. Hı hı.
Aslında Karel'in kendi hayallerini de gerçeğe dönüştürdüğü bir yolculuk. Buradan bütün müşterilerimize şu mesajı vermek istiyoruz. Fikirlerinizle, çözümlerinizle, hayallerinizle bize gelin ve bu yolculuğu beraber yapalım ve dönüşümü beraber gerçekleştirelim.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.